Temiz güzel oldu. Çok güzel oldu.
Günde bir daha haftada bir yıkatacağım için ilaçla.
Güzel oldu. Biz bant yollarsak. Çünkü aileler çok oturuyorlar. Kimse çocuğunu yalnız bırakmıyor.
Şey var mı ya? Konteyner burada.
Konteyner şu baş.
Rahatsızlık böyle olsun. Acısız, kazasız.
Bugün Anneler Günü. Perşembeli olarak çok gururluyuz. Kızımız Türkiye'de annelerin yapacak olduğu özverilerin en iyisini yaparak Perşembemizi Türkiye'ye tanıtmıştır. Onun için kendisiyle gurur duyuyoruz. Yılın annesi seçilmiştir. Perşembe'de de yılın annesidir. Her zaman gönlümüzde, kalbimizdedir. Ben Anneler Günü dolayısıyla kızımızı kutluyorum. Çocuğuna ve kendisine nice uzun ömürler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Önüm, önüm. <laughs> Bir de şöyle resim alalım. Evet.
Anneye soralım. Bugün anne etti?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanımıza. Mutluyum. Bundan daha fazla diyecek bir şey yok. Tüm annelerimizin de anneler gününü kutluyorum.
Bu kadar ilgi bekliyor muydunuz?
Bu kadar ilgi beklemiyordum. Tabii ki bu kadar ilgi beklemek için de hani böyle bir şey yapmadım ama çok mutluyum ama <laughs> böyle bir şeyle karşılaştığım için.
Aras. Ne oldu bebeğim?
Aras şimdi 20 sene sonra izler bunu. 10 sene sonra değil mi? Arkamızı dönmeyelim. Şöyle oturalım. Evet.
Sen de mi alacaksın ha? Al istediğinden al. Ver bir tane daha ver.
Bir tane daha hadi. Ver bakayım bana, bana.
Ver, ver Dedi, ha.
Heh.
Oo, yerim ben de.
Şimdi geçen de
Şeyin yanına geleceğim.
hakikaten benim
Anne, evet. Anne.
işte bu annenin kıymetini anlatan en güzel bir hakikaten ulu kötülüğüne değil.
Tabii ki. Hayır.
Belki kötü olabilir o. Ama <laughs> bundan nazar okutturuyorsunuz ha.
Tabii ki.
Ha, unutmayın bak.
Adamsın adam. Tamam sağ ol. Düşersin.
Aferin, kocaman erkek olsun. Babasını da unutmayın.
Aferin oğlum.
Şimdi büyüklerin sözleri hep şeydir.
Emine anneanne nerede Emine anneanne?
Mesela adam ne der?
Amcaya da, tamam amcaya da.
Nazar diyor. Hayvanı kazana, insanı mezara derler biliyor musun?
Büyükler hep söylerdi eskiden.
Nazar çok önemli.
Evet, evet, evet.
Şimdi demiş ki büyüklerimiz bak.
Su da getir.
Su getireceğim, getireceğim. Oğlum bir dur daha.